Tumbaloonuck, Vuvat Snurg.
Etasha. Ah. Eva.
Oh, Cabase.
Eva.
She's so friend. Chibi Tumbaloonuck, Vuvat Nubu.
Disikwa, Zuoshinki.
Chibi Tumbaloonuck, Vuvat Snurg.
Panipan. Asha bomba. Oh, kababa. Oh, lana gudo.
Oh, Soble.
Rindo puse lava.
Ipsata. Chibi Tumbaloo.
Fadeli.
Chibi Tumbaloonuck, Vuvat Nubu.
Oh, so disikwa, disikwa. Panipan. Pemetuchka.
Chibi Tumbaloonuck, Vuvat Snurg.
Pele. Oh, loto digavan. Oh. Rindo puse lava.
Chibi Tum.
Chibi tambaloonak, vuvats nubu, chibi tambaloonak, vuvats snurg. Oh, nifitai. Nifitai. Papa fosh. Chibi tambaloonak, vuvats nubu, chibi tambaloonak, vuvats snurg. Zinsava.
Hashma.
Merhaba arkadaşlar, Sims 2'nin 18. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Az önceki gördüğünüz küçük video gibi şeyde becerileri geliştirdim, toddlerlara bir şeyler öğrettim. Yani ben yapmadım da hani anne babaları yapması gereken şeyleri. Ginger ders çalıştı, aynı şekilde onun da creativity'si üzerine çalışmaya başladım. En azından biraz burs alabilirse, bir de notları bakın yükseliyormuş, oyun bize öyle diyor. Ve üniversiteye göndermek istiyorum. Aynı şekilde tiplerde biraz oynama oldu. Yani tip olmadı da hani kıyafetlerdir, saçtır falan. Ginger zayıfladı. Tabii onun videosunu çekmeyi unuttum. Spor falan yaptırdım. Kate kendini baştan tasarladı <laughs> diyeyim. Saçını falan boyamış. Çocuklar yine bir şeyler öğrendi. Buradan skill kasmaya çalışıyorlar ki ablalarıyla beraber üniversiteye gidebilsinler. O da çok saçma bir şey. Ablaları teenagerken kendileri şey oluyor ama bir şekilde o aynı yaşta oluyorlar falan. İlginç ilginç şeyler. Ginger tamam, sakin ol. B artı yine kötü bir not değil. Önceki notların C eksi falandı. Dün dün dün. Bir de bir arkadaşını getirmiş. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Ron Buford. Okey. Ron diye sim ismi mi olurmuş? Önce ödevini yapıyorsun. Ne öğrendin Ginger? Ha bir de sonbahar geldi. Hazır sonbaharda beceriler daha hızlı gelişiyorken dedim. Oo, Ron şey yazıyor. Ginger'a yazıyor ve tipi de gayet hoş. Bunu galiba ben yaratmış olabilirim. Aynen, bu simi sanırım ben yarattım. Böyle ilk oynadığımda save dosyalarımda falan. Sen bunu bitirdikten sonra Ron'la aranızda bir şeyler olabilir. Zaten sevgilinden ayrıldın falan. Kate de ne yapsın? Bugün işi var mı? Var. Empty. Şey ne zaman eve gidiyor? Ne zaman işe gidiyorsun? 17'de gidiyorsun. Daha 4 saat var. Tamam, çocuğunla ilgilenirsin sen o sırada. Biriniz şu parayı toplayın. Gerçi yine iyi paramız var. Bakın 7000 ulaştık. Hiç bu kadar büyük bir para <laughs> şeyini aynı anda gördüğümü hatırlamıyorum bu oyunu oynarken. Neden arkadaşlar Sims 2'yi şey yapamadım? Biliyorsunuz ben liseye başlayacağım. O lise yüzünden hani şu anda seçme şeyleri falan oluyor. Harry Potter'larda, Harry Potter'la zaten önceden çekmiştim. Orada bahsettiğimi bilmiyorum ama işte şey var. Rehber kocamla görüşmem gerekiyor dershaneye gidip. Onu da yarın halledeceğim. Çok stresliyim. Siz de strese sokmayayım falan. Bir de eğlenmiyorum oynarken çoğu zaman da şu an iyi bir mooddayım. O yüzden dedim bir Sims 2 çekeyim. Hatta birkaç tane çekeyim de sonra çekemem çünkü biliyorsunuz bu bölümleri. Valla sen yapmıyorsun onu. Senin çocuğunun şeyi o. Sen cooking çalış. Yok, creativity. Aa, senin de creativity çalışman lazımmış. Tamam. Continue, continue. Okay. Tamam. Kevin zaten. Ah yavrum. Promotion falan aldı. Terfi aldı Kate. Aynı şekilde sanırım adı neydi senin? Mike da öyle. Bunda notları yükseldi. Gayet başarılı bir aile olmak yolundayız. Bunun ödevi yok mu? Niye sadece sen ödevini yapıyorsun? Ron da Ginger'a çok pis yazıyor. Evine gelmiş kızın. Tamam, sizin aranızda bir şeyler olacağını görüyorum. Belki bizimle üniversiteye gelirsin.
Kate işe gidiyormuş. Şu ödevini bitir yavrum. Ha, answer.
Dorval Vilga.
Kate hayır, Kate işe gidecek.
Dovala.
Ben de bu gelenlere zaten şey diyorum. Charm, bir dakika. Sizin aranızda bir şey mi var?
Listova. Avalodoki.
Arkadaşsınız. Henüz yeni bir şey yok. Charm yapsak ama kabul eder.
Zito
Güzel. Güzel. Belki bir randevuya çıkarız. Belli olmaz. Bir omzunu ovayım de. Ginger.
Shinakora Yavaluti.
Zaten böyle giyinip liseye giden bir seni biliyorum.
Funny.
Yani tabii muhtemelen herkes gidiyordur da.
Brava.
Liseli değilim henüz. Bilemiyorum. Çocukcağızım. Kevin. Sen de biraz kardeşine benzeyip biraz skill şey yapsana. Mesela logic. Logic değil gerçi. Mesela şununla oyna. Play with toys diyelim. Onunla oyna. Bir dakika. Ay sen buymuşsun pardon. Yok tamam. Sen bununla oyna. Senin creativity'ni geliştirelim. Senin de logic'ini geliştirelim. Bir işe yarayın. Bir işe yaranması gerekiyor. Sen değil. Adlı çocuğu şey öyle bırakıp gidilmez. Romantik bir sarıl bakalım. Hiç de kimse bir şey demiyor. Hani reddediyor da bilmem ne de. Güzel. Mike gene terfi aldı. Sen işini kaçırma da. Ha bu eve geldiği sırada zaten Kate gidiyor aynı anladığım kadarıyla. Güzel. Güzel. Çok çok süperiz şu anda. 8'den 15'e kadar çalışıyormuş artık. Starting immediately. Ha, yarından itibaren yani. Bayağı bonus falan kazanmış. Beceri içinde creativity ve body gerekiyor ama onu yapacağız artık, bilmiyorum. Neyse. Ne yapmak istiyorsun? Peekaboo oynamak istiyorsun Jason'la. Şu isteklerinize de biraz şey yapsam aslında, sallasam güzel olacak. Peekaboo. Play. Güzel. Sonra onu yap. Sonra birilerini eve getirebilirsin istersen. Birilerini eve getirmek. Sen değil ya. Şu Ron da ayağa kalk bir. Ron. Ayağa kalk, sana pis bir şaka anlatacağım. Ha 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 ha. Sonra da böyle yapmış. Kuşlar varmış hikayede ve dondurma. Ne kadar pis bir şaka.
Oh, Gam Shoflabi.
Öpüşme. First kiss olayı niye hiç olmadı bilmiyorum. Neyse. O romantik bir öpüşün. Sonra dans ederek öpüşün. O ne demekse. Crush oldu sanırım. Aynen ya, şeyden daha iyi bir insan en azından. Neredeydi o çocuk? Clarence. Allah'ın malı. Bunu eve davet edip acaba işkence mi etsek? <laughs> Ne güzel dans ettiniz. Okşama. Ona yaz bakalım biraz. Asıl. Sonra pis bir şaka anlat tekrar. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Valla o çocuklar seni istemiyor galiba Mike. Ha, ne dersin?
Ne yapsan? Gene birileri mutlu oldu. Jason'ın tuvaleti var. Potty train Jason desek. Hemen belki tuvaleti yaparsın ha. Altına yapmadan ha. Hadi ne olur. Güzel bir tuvaletini yap bakalım. Hayır yapmıyor. Çocuk yapmıyor yani. Bu böyle bir şey. O yüzden işte videoyu şey yapmazken yapıyorum. 2 gün sonra doğum günleri varmış. Zaten o yüzden öğrettim bir an önce. Tamam altına yap, altını temizleyelim madem. Düdük.
Koshas.
Jason.
Eleganda.
Eleganda. Tamam ya tamam, siz hiç ilgi çekici değilsiniz. Biz bununla bir başka bir aşamaya geçelim. Yiyişiyorlar şimdi de. Ih yani. Anne baban evde. Üst katta baban evde yani. Lisedekiler bu kadar şey mi ya? Allah'ım. Hiçbir şey demiyorum size. Hiçbir şey demiyorum Ron. Kızı buldun. Aferin sana. Ginger gibi kız kaçar mı? Bilmem ne. Flirt. Goose neydi acaba? Allah'ım tipe bak. <laughs> Ay. Tekrar yap bakalım. Birinin bundan hoşlanacağını hiç sanmıyorum. Sonra böyle aynen öyle yap ki çok güzel olsun. Sanırım woohoo yapamıyorsunuz değil mi teenagerken? Bence de yapamayın zaten. Yoksa siz yapardınız. Tekrar bir yiyişin bakalım. Sonra tekrar o poposunu elle. Sonra tekrar bunu yap. Mike'a tanıştır. Bu benim. <laughs> Hayır, Mike'a tanıştırma. Bir kiss kiss darling yapın. Sonra da diyelim ki biz biraz ciddi olalım mı canım? Eğer kabul ederse ne güzel, kabul etmezse seni bu kasabadan, yok edeceğim. Mike satranç oynasın. Hayır, satranç oynaman gerekmiyor. Yok, gerekiyor, tamam. Bebekler yatıyor mu? Aferin, bak bebekleri koymuş. Bu birazdan altına yapacak. Olsun. Olsun, şu anda Ginger'a odaklanıyoruz. Genç kızın düzgün bir hayatı olmalı. Sen de zaten şeyi yaptın. Güzel. Şimdi creativity kazanman gerekiyor. Ne oluyor? Aa, kabul etti galiba. Aa. Oldu. Bir dakika. Bir dakika. Buna inanamıyorum. Aa, when study with Ron. Anladığım kadar ama bak şimdi sanırım ciddileştikleri için buna tıkladığı zaman kaçalım falan diyebilmesi lazım. Ha, yok, nasıl yapıyorduk acaba? Acaba nasıl yapıyorduk? Ona bir bakacağım, ona bir bakacağım söz. Haber haber ya. Aa, Ron'un romantik aspiration olduğu için sanırım mutlu olmadı. Kötü bir anı diye geçti çünkü.
Costa
Tamam ya, siz iyisiniz. Hazır eğlence şeyin de bitti. Bir şeyler var mı yiyecek? Tabii ki yok. Git bir makarna ve peynir yap. Ya da peynirli makarna, aynı şey. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya bu müzik de hep açık ya. Hayır, onu alma, hayır. Bir simoleon alacaksın. Onun yerine 40 simoleon alabilirdin. Oysa ki.
Culinary skills abound. Cooking skill'ını geliştirmiş Ginger. Aferin sana. Bundan keyif alıyorsan ne ala. Almıyorsan alma. Ron tuvaletimizi kullanabileceğini kim söyledi? <laughs> Hani misafir havlusu olayı var ya mesela bazı evlerde. Bizim evde hiç rastlamadım öyle bir şey ama. <laughs> Kevin'cığım, Allah'ım şu surata bak ya. Çişi varmış. Kıyamam sana. Gel. Gel seni bir çişe götüreyim ben. Kevin. Kevin'i çişe götür, bunun da altını değiştir. Manyaklardan tuvalete girmek istemedi. Bir öğrenemediniz kendi tuvaletinizi yapmayı. Yemin ediyorum. Bakar mısın? Change diaper. Kevin buydu. Tamam ya, bırak o zaman aşağı. Bunu buraya bırak. Bunu buraya bırakma. Sonra kızının odasına gidip resim çizmeye devam et istersen. Yaşasın, herkes yemek yiyor. Ulan kızınız bile sizden daha sorumlu be. Yemin ediyorum, anası zaten ne yaptığı belli değil. Babası yukarıda resim çiziyor kızının özel eşyalarının yanında. Şunu bir kapatın. Yemek yapmış, misafirini doyuruyor kız da. Ne yapsın? Turn off mu diyorum, turn on mu? Ha, turn off. Kapan. Aman Allah'ım.
Luke Tavoj.
Luke DeVoş. Allah'ım, baş başa ilk akşam yemeğiniz ya. Ne kadar romantik Ron. Ron Buford. Ya bunu yapmakla iyi etmişim. Hiç tahmin etmiyordum ama beraber gelince. Ben aslında şey istiyordum. Kate bir arkadaşını mı getirmiş? Kate kimdi? Ay, anneleri Kate. Artık hostess olmuş. If you never see another burger again, it'll be too soon. Now you're out of the kitchen, seating people and managing tables in the restaurant where people expect real food for the price they are paying. Artık garson. Kate, tebrik ederiz. Keep your eyes open and your smile painted on as you start learning about the industry. It's a dog eat food world out there and you'll want to be well prepared. Bonus falan almış. Ondan 16'ya kadar çalışıyormuş. Yarın gene işi var. Artık karizma mı gerekecek? Yok. Logic gerekiyor. Ne alakası var logic'in yemek yapmakla? Ya da müşterileri servis etmekle? Herhalde şey, nasıl servis edeceğini falan ayarlamakla ilgisi var. Bilmiyorum. Aman Ginger, fanın düşük olsun yavrum ya. Onu düzelteriz.
Lakuja.
Düzelteriz.
Oj.
Sen niye gel? Allah'ım, gecenin bir yarısı kim arkadaşını eve çağırır? Arkadaş bile değilsinizdir Allah bilir. Bakar mısın?
Oh, Flau.
Sen bu musun?
Ishu Rab.
Ya arkadaş değilsiniz. Burada bir simge yok. İlginç. Bizim evde kalmak ister misin? <laughs> Hiç bir günde bu kadar hızlı şey yapanı da görmedim.
Isko Ramro Ibab Flama.
Beraber oyun oynarız. Ha ha. Tamam mı dedin?
Tamam dedi. Tamam, beraber oyun oynayalım mı kanks? Beraber SimCity 4 oynayalım. Eminim SimCity 4'ü çok seviyorsundur Ron. Haydi koçum. Siz birbirinizle konuşmanız için burada değilsiniz. Ask to join var mı? Evet. Bebekler. Allah'ım yarabbim, Kevin her yerdesin yavrum ya. Hala tuvalet öğrenemediği için mutsuz. Tuvalet öğrensen. Empty. Sonra Kevin'a bir şey yapın. Bunun da sürekli şey olmasın. Böyle 5000 tane alacaksınız ki şu lazımlıklardan. Sürekli boşaltmak zorunda kalmayın. Zaten şey de hiçbir işe yaramıyor. Adı neydi o kadının? Hizmetçi. Kadının adı hizmetçiymiş. Dün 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 dün. Kevin'cim bak, gözlerini babandan almışsın. Ya da benim modlarım kafayı yedi, bilmiyorum. Çünkü böyle değildin sen. Böyle değildin Kevin. Ikın çocuğum. Yap kakanı bak, çok az kaldı hadi. Kaka mı acaba bladder yoksa çiş mi? Ne olursa olsun ne kadar iğrenç bir şey bu ya. Oldu mu? Öğrendin mi? Yavrum. Yok, öğrenememişsin. Neyse artık <laughs> yapacak bir şey yok. Bu duş al, o kadar yoruldunuz. Tabii ben bir tane hile yaptım. Hile yapmadım dersem kimse inanmaz zaten. Bir tane hile yaptım Max Motives'e ama sadece bir kere yaptım. Sonra her şeyini öğrettim falan. Çünkü öbür türlü çok şey olacak. Sen niye içeri giriyorsun? Rodney. Çıksana. Allah'ım manyağı. Bu şeyler var ya. Öbür çocuk niye bizimle katılmadı acaba? Bütün yemekleri yedin Ron. Lütfen. Benimle beraber SimCity 4 oynayalım. EA Games. Challenge everything. Oh my god. Kontrolleri da görelim. Analoğu görelim. O kadar ilginç bir analog ki. Ginger de o kadar güzel oynuyor ki analogla. Gerçekten. <laughs> Ay. GameCube'e benziyor. Neyse. Benimle oyna. Aa, fanın yeterince geçmiş tamam. Bu şeye bir tane daha tuvalet lazım aslında. Kate yavrum, sen onu yaptıktan sonra git yat. Yarın büyük bir gün olacak. Sen de artık kızının odasından bir çık. Zaten yeterince becerilerini geliştirmişsin. Sonra bir şeyler yiyebilirsin aşağıda. Bu çocuk nerede yatacak tabii, ben onu düşünmedim. Kevin dışarı çıkabilir isterse. Kevin'cığım çık dışarı yavrum. Allah'ım Kevin çok şeysin ya. Hareketlisin. Acaba gerçi trade'ler yok değil mi bu oyunda? 3 tane en iyi arkadaşı varmış Kevin'in. Allah'ım yerim seni ya. Vallahi benim... Ha, ben küçükken kimseye tanımazdım. Ha, oyun oynamayı seviyorsun. Güzel. Tam benim kafadansın.
Kevin de şuraya koy. Tuvaletini yapamadı kız. Onu da yerine koy lütfen. Tuvaletini yap altına yapmadan. Teşekkür ederim. Sonra da git yat. Artık bir tane daha yatak mı atayım acaba? Bir tane daha yatak atarsam belki şey kalabilir burada. Öbür çocuk. Şu en dandik yatağı atayım ki. Hatta dandikliği belli olsun. Valla aynı odada uyumanız konusunda annenle babanın ne diyeceğini merak ediyorum ama kimse bir şey demiyorsa what the hell guys? Let's do this. Meğer iki yatak varmış. <laughs> Bunu asabileceğim bir yer. Neyse şimdi birileri konuşmazsın. Tabi bu giremeyecek yatağa buradan değil mi? Ben öf, öf, öf. Yani sizin için bu şeye değecek mi diye sorun bakalım, bilmiyorum. Bence değmeyecek. Ne çıkardım ben buradan az önce? Burada ne vardı? Ha, bu vardı. Gel. Tamam, bence böyle uyursunuz. Hadi bakalım. Sonra Ginger gitsin yatağına yatsın. Sonra o çocuk da gelip yatabilir. Sanırım üzerine tıklayıp house guest falan mı diyeceğim.
Oste
Sleepover deyince de bak hiç kimsenin uyumaması falan mı gerekiyor?
Ragasto de heshistuta.
Uyu diyebiliyor muyum?
Peta tu se.
Lütfen uyu. Ask to sleep. Join play. Yok. Kalsın. Bak işte geç yemeğini yemekten, orada resim yapmaktan bu şeyleri yapacaksın. Sanki bir şey kazanıyorsun, yemin ediyorum ya. Bu da sevindi. Kokuşmuş yemekler. Look at the time. I better go. Teşekkürler. Sonra çiş tuvalet yapmak, duş almak. Onları yaptıktan sonra sen de gidip yatağına yat. Çocuklar uyusun, sen uyu. Ne kadar uzun bir bölüm oldu hiç bilmiyorum aslında ama ben bu bölümü burada bitireyim. Ama bu bölümü. Sonra yeni bölümler gelmeyecek değil. Sakın umutsuzluğa kapılmayın arkadaşlar. Ron aşağıda kafayı yiyecek bizim elektriğimizi yerken. Haha. Elektrik yemek, kafa yemek. Senin gelecekte bir koca olabileceğini görüyorum. Ama üniversitede neler olur bilmez. Bizimle üniversiteye gelecek misin onu da bilmiyorum Ron. Ron. Dönü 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 dönü. Biri altına yaptı. Kim yaptı altın? Hayır, şeyi bozdun. Allah'ım yarabbim. En iyi tuvalet değil mi bu acaba? Değil mi en iyi tuvalet? Gayet en iyi tuvalet. Bu yoktu ana oyunda. Allah'ım. Hadi çabuk. Bir tane tamirci çağırabilirsin ya da çağırma. Bebekler gene bir tuhaflaştılar. <laughs> Bence de. Öf, uyumadan. Bir neni çağırabilseydim. Nasıl yapıyorduk acaba? Ay şeyi unuttum. Nasıl yemek alındığını unuttum.
Get bottle for Kevin, get bottle for Jason. Şunların hepsini bir besle, onlar bütün geceleyin artık takılsınlar. <laughs> Bak bak bak. Biberonu yere bırakıp çocuk kendisi gidip alıyor biberonu yerden. Aşağıya koyalım ki hatta. Aa, belki Ron iyi bir insan olup onları yukarı çıkarır gerçi. Mike'ın yarın işi yokmuş. Ya da bugün artık. Çünkü saat 6 oldu, hala uyuyamadı adamcağız. Altına yapacaksın değil mi Jason? Dur dur, altına yapmadan. <laughs> Ay, bu kadar uykusuz kalmak. Arkadaşlar size söylüyorum, sakın. Aa! Yani wake up. Senin uykun bile şey olmuş zaten. Tamam, böyle dönüşlü uyursunuz bundan sonra. Gidip yatağına yat. Hayır, sen değil. Hayır. Gidip yatağına yat. Pijamalarında uyu, değişiklik olsun. Sonra potty train Kevin, potty train Jason. Şunu bir halledelim arkadaşlar. Zaten altına yaptı galiba Jason ama. Neyse. Hadi Ron ne yapıyor? Ron ne yaptı? Nerede uyudu Ron? Uyumadı. Gece uyurken, gerçi sabah oldu da şeyi izliyor. Allah'ım o kadar korkunç ki. Paranoyak gibi. Bir dakika. Aa, o şey fotoğrafını alamadım. Neyse, geçmiş olsun. Ay sabah oldu, ben bölüm bitiriyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ben bu karışıklığı çözdükten sonra bir sonraki bölümü çekeceğim muhtemelen. İyi oyunlar herkese.